Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan Muslu. Bugün ne mi yapacağız? Bugün arkadaşlar Hakan Canlamlı kardeşimle <laughs> geldik.
Merhaba arkadaşlar.
Biliyorsunuz onda da yeni kasa MT25 var. Bende de yeni kasa R25 var. Motorları değiştireceğiz şimdi. Onu kullandıktan sonra bunu kullanınca nasıl hissediyor onu anlatacak. O da kendi kanalında arkadaşlar, bakabilirsiniz. Ben de onun MT25'ini kullanacağım. Yani Racing'den buna geçince aradaki farkı falan bunlara bakacağız. Bu arada arkadaşlar Hakan motoru sıfır aldığı gibi gitti direkt ABS'yi iptal etti. Hakan, ABS seviyor musun yeni model motorlarda?
Yani çok profesyonel bir insan ABS'yi çok güzel kullanamaz bence. Ama hani bizim tarzımız biraz seri, hızlı bir tarz olduğumuz için.
Hızlı gidiyoruz, hızlı duruyoruz falan.
Aynen öyle. ABS yağmurlu havalarda işe yarar kardeşim. Ama onun haricinde acemi bir insana daha çok işine yarar.
İşte acemi olmayan da ABS kullanmaya alışık değil. O da biliyorsunuz Hakan zaten standçı arkadaşlar. MT-07'si de var. Bunun direkt ABS'sini iptal etti. Sıfır aldığı gibi. Ben de R25'inkini iptal edeceğim arkadaşlar. Onun içinde ayrı bir video yapacağım. O zaman şimdi Green Park'a doğru gidelim kanka.
Evet kanka.
Hadi al motoru. Senin olsun. Arkadaşlar motora şöyle oturduğunuz zaman gerçekten konforlu. Gidon böyle aşağıda değil R25 gibi, yukarıda. Şöyle yavaştan çıkalım. Motorun şöyle doluluğu falan böyle MT-09 gibi kalıplı yapmışlar. Ama motorun ön kafası biraz ince kalıyor. Ama konfor olarak şu anda oturuştan çok rahat. Ama naked motorlarda zaten biliyorsunuz çok fazla rüzgar yiyorsunuz arkadaşlar. O yüzden benim hoşuma gitmiyor. Mesela uzun yolunda falan veya hızlı gitmek istediğiniz zaman çok rüzgar yiyorsunuz. Ama geri kalan olarak konfor falan çok güzel. Sürücü selesi çok konforlu, rahat ama arka sele R25'lerde olduğu gibi yüksek ve sert bir selesi var, rahat değil. Bu arada motor serilik olarak da R25'ten biraz daha seri. Aslında ikisinde de aynı motor var ama bunun seri olma sebebi motorda fazla ağırlık yok. Yani granajlar yok, farlar yok, bir sürü şey yok motorda. Bunlar sayesinde aslında bu motor daha seri olabiliyor. Yani R25'inkileri de sökseniz o da biraz daha şey olur ama genel olarak motorları aynı.
Mesela bunda ABS yok arkadaşlar. Arkayı kaydıracağım. Gördünüz. Yani Hakan direkt sıfır aldığı gibi gitmiş ABS'yi çıkartmış.
Ses geldi.
ABS'nin olmadığını kanıtladım. Bu arada arkadaşlar ben motorun plakasını az önce söktüm. Böyle gezmiyoruz tabii ki. Videolarda yeni R25'in plakasını göstermek istemedim. Bütün motorlarım ki hep ifşa oldu gözüküyor. Artık CBR 250'ninkini saklamıyorum. Bu arada CBR 250 ile de Bülent geliyor şimdi Green Park'a. Motoru ona verdim kullansın diye. Sıfır motor ya daha. Kanka bu kaç kilometredeydi?
818 daha.
Ha, 818 kilometre daha.
Evet.
1000 bile olmadı.
Aynen öyle. Yapmayacağız abi.
Şu anda trafik kurallarına uyma challenge yapıyoruz. Işığı bekliyoruz.
Olmuş arkadaşlar.
Dediğim gibi arkadaşlar daha 818 kilometredeki motor, benzin de yok bu arada Hakan'ın. Hakan sıfır aldığı gibi direkt ABS'yi iptal etmiş. O da az daha kaza yapıyormuş, duramamış. ABS bize göre değil aslında. ABS'nin daha çok gelişmesi lazım. Suda işe yarıyor ama zaten motosiklet kullanmayı iyi bilen bir insan suda frene sonuna kadar basmaz, kaydırmaz zaten. Ama bu ABS tamamen amatörler için. Ne kadar sert bassan da suda da kaydırmıyor. Ama dediğim gibi motor kullanmayı bilen insan zaten dengeli bir şekilde frene basar, kaydırmaz. Bu arada motor gerçekten konforlu. Gidondan falan olsun. O bizim cıbır da geliyor. Kayış gibi ha. Kayış kayış. Şimdi şurada Hakan'ın sıfır motoruyla bir yanlayayım ben ya. Arkadaşlar önceki videoda arkadaş burada kaza yapmıştı. Benim kaza yaptığım yerde aynı şekilde. Cidden bu Green Park'ta bir cenabetlik var. Burada da güneş tersten geliyor ya. Motorun hızlanması arkadaşlar R25'ten bana göre daha hızlı. Yani bizim R25 bu kadar hızlı hızlanmıyor. Yani burada yine hızlanıp ileride <laughs> kaza yapmayalım da bakın şöyle yavaş bir şekilde. Mesela bu şekilde hızlanabiliyorsunuz. Buralarda artık gaza basmaya, teker yapmaya falan korkar oldum. Yani oradan teker yapıyorsun, burada yerler kaygan ya, burada kayıp düşüyorsun veya bir şeyler oluyor. Bakın arkadaşlar. Gaza böyle bastığınız zaman motor yanlıyor yani. Orası biraz sıkıntılı yer.
Ama şimdi şöyle motorları yan yana getirdiğiniz zaman ya neden naked motor tercih etmediğimi anlayın şimdi. Şuna şöyle bir bakın. MT9 gibi şurasını kabartılı yapmışlar. Bu arada her R25'in yeni eski fark etmiyor, arka kuyruğu aynı. Bu şekilde. Bunu değişmiyor artık, bu anlamadım. Yeni modele de geçseler hiç değişmiyor. MT25 de aynı, R25 de aynı. MT7'ninki de buna benziyor ya da aynı galiba. Yani motor şöyle kalıplı ama ön far böyle bir ince. Buna bir MT-09 kafası takılsa farları falan 10 numara olabilir. Şimdi R25'e baktığınız zaman şöyle granajları falan, granaj tasarımı gerçekten çok güzel. Hoş duruyor. Şöyle şuraya baktığınız zaman da R1 gibi böyle bir tasarımı var. Gayet güzel. Hoşunuza gidiyor yani şöyle baktığınız zaman. CBR 250'nin de aynı şekilde tasarımı güzel ama R25'e baktığınız zaman bunun granaj tasarımı daha çok yenilikçi ve daha güzel. Daha güzel olduğu için insanlar genelde R25'i tercih ediyor. Eski kasası bunun eski kasası gibi biraz ama yeni kasasının tasarımı gerçekten çok güzel ve mat rengini çok beğeniyorum. CBR 250'nin tasarımı biraz daha eski kalıyor. Granaj böyle geçişleri dönüşleri falan filan. Öyle. Sizin de düşüncelerinizi alalım. Şuna bir bakalım. Bir de şuna bakalım. Yani ben kız olsaydım buna değil buna binerdim. Kız olsaydım buna verirdim.
Bence de.
<laughs> Sen kanka kız olsaydın hangisine binerdin?
Binebilir miyim? Kanka çok düşeceğim için bunu. <laughs>
Binebilirsin kanka. Bir test et bakayım, beğenecek misin?
Hadi bakayım bir de test edeyim. Kendi motorumu test edeyim. <laughs>
Ben de bunu test edeyim ya. Nasıl bir motormuş?
Arkadaşlar videoyu çok kısa bölüyorum. Sizlere ek geliri nasıl elde edebilirsiniz ondan bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi gerçek hesabım. Burada grafik var. Aşağıya veya yukarıya gitmesini tahmin ediyoruz. Burada yatırım seçenekleri var. 8 TL'den 8000 TL'ye kadar. Ben şu anda 400 TL'lik bir yatırım yapacağım. Yukarı diyorum. Gördüğünüz gibi 732 TL ek gelir elde ettik.
Siz de ek gelir elde etmek istiyorsanız aşağıya bıraktığım linkten hemen kaydolabilirsiniz ve promosyon kodunu kullanarak yatırdığınız parayı ikiye katlayabilirsiniz. Hadi şimdi videoya geçelim. Bu arada arkadaşlar videoyu hala beğenmediyseniz beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Dur lan dur.
Racing'de biraz böyle özelliklerde bu
O da Racing'de böyle aşağıda durduruyorsun diyor. Dediğimiz gibi az önce oturma açısı onda gördünüz, bunu da görüyorsunuz. Bu arada bizde Rostock'ki lastikler var ve lastiklerin tarihi falan çok yeni.
şeklini ilerisinden var.
Yani burada bile zor yanlıyor neredeyse. Hakan hala anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Anlatıyor. Yani üçüncü viteste gidiyorum bu arada. Abi ben şu oturuş pozisyonunu ve şu önümdeki gösterge panellerinin şu şekilde olması benim hoşuma gidiyor. Zaten hiç motordan anlamayan bir insan bile, yani motorun ne olduğunu bilmeyen bir insan bile motorları yan yana gördüğü zaman bu motoru seçer. Şu granajlar falan çünkü gayet hoş gösteriyor, güzel gösteriyor. Dediğim gibi.
Kanka yan yana çeker misin?
Kanka
Söylemek istediğim detay var.
gel kalkış testi yapalım.
Kalkış testi yaparız ama onun lastikler güzel lastikler. Şimdi arka taraf tamamen aynı kanka. MT25 yeni kasada aynı yap. Eski
Evet bakın ben de bunu söylüyorum arkadaşlar. Şu aynı.
tamamen aynısı. Ön taraf tamamen farklı. Grenaj kısmı, örnek veriyorum. Amortisörlerin rengi değişik sadece. Amortisörleri büyük ihtimal aynı kullanmışlar.
Evet, amatörlerin kalınlıkları aynı.
Sadece renkleri farklı.
Bu renk daha hoş olmuş ama böyle 600 arar 1000 arar tarzı bir şey olmuş.
Bunun far kısmı çok eleştiri aldı arkadaşlar. Ama daha önceki videomda da söylemiştim. Bu merkez far beni çok şaşırttı.
Arkadaşlar Hakan anlatsın dursun. Ha, mobilet geçiyor. O nasıl bir ara gaz vermektir ya. Hakan anlatsın dursun, ben kapatıyorum. Ya ama şöyle bir baktığın zaman şuna. Şuna bir bak ya. Şuna bir bak.
Söyleyeceğimiz tek şey, yakın mesafe kafe önünde şekil yapmak istiyorsan R25, uzun yol turu yapmak istiyorsan MT25.
Yani sen şimdi bana şekilci mi diyorsun?
Şekilcisin kardeşim. <laughs>
Aynen öyleyim. Yani <laughs> şu an bu videoyu izleyen kim olursa olsun şunu mu şunu mu seçersin diye bunu seçer. O yüzden Hakan da motorunu satıyor.
Yok.
Kırmızı bir R25 alıyor arkadaşlar.
Onu öyle düşünme bence.
Satıyor mu satmıyor mu?
Herkesin fikri farklı. Ben bunu satacağım ama başka bir planlarım var.
Tamam, Racing bir motor almayı düşünüyorsun sonuçta ama.
Rezik, evet, Rezik'e geçmek istiyorum. Çünkü uzun yol yapmak istiyordum. Uzun yol turları olmadı.
Zaten kanka uzun yolda giderken bile bu motorun aerodinamiği var. Rüzgar buradan giriyor, buradan çıkıyor. Şurada rüzgarı parçalıyor. Sana gelmeden gidiyor. Ama burada ne oluyor? Her şeyi sen yiyorsun.
Tamam. Onun orada okey. Ama hani bel olsun, şu kollar olsun,
Ya oturuş pozisyonu rahat. Ona bir şey demem.
sadece Rahat. Ve bunun deposu daha yüksek ona göre
Evet.
ve daha geniş. Bakın şuradaki kanallardan itibaren daha geniş. Orada da sağa sola açılan kanallar yok. Bir altında ileriye doğru grenaj gidiyor.
Gel bir kalkış testi yapalım da beni yen.
R25 geçmez mi?
Kanka ben ikisini de kullandım ya şimdi. Bu motorun kalkışı daha ölü. Bunun olma sebebi de bence motordaki ağırlıklardan dolayı.
Öyle mi geldi sana? Bir deneyelim kanka.
Seninki daha seri hızlanıyor geldi bana. Yani kalkışta geçersin.
Ama benim arka lastiğim orijinal lastik, senin lastiğin Pirelli Rosso 2 mi 3 mü artık yumuşak hamurlu.
Kanka bayağı bir pahalı lastik var motorda.
Evet, gerçekten pahalı bir lastik var.
Kanka şimdi ileri gittiğimiz zaman nerede duruyoruz?
Orası belalı bir yer kardeşim. İstiyorsan.
Yani biraz daha şu kenarda başlayalım, gel. Tek seferde deneme yapalım. Çizgiye gel, çizgiye. Ne zaman?
Öyle mi?
Aynen. Yap.
Kanka yaparsam
Tamam ben yapıyorum lan.
yapıyorum.
Ya abi.
Sen mi yapacaksın ben mi?
Tamam ben yapıyorum.
Tamam.
İstersen sen yap.
Ya.
Kornaya basan geç kalıyor arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar ne varsa bastım. Yok. Yok, yetişemiyorum.
Acaba doğru mu söylüyorsun ya?
Kanka ne varsa bastım bak, kesiciyle vites atıyorum neredeyse. İstersen gel bir daha deneyelim.
Arkadaşlar MT25 kalkışta geçiyor galiba. Oğuz'un da dediği gibi bunda ekstra fazlalık ağırlık grenaj cartçut olmadığı için kalkışta geçiyor ama top speed'de ne olur bilemiyorum.
Kanka top speed'de bu her türlü geçer.
Öyle mi?
Ama belki geçemeyebilir çünkü 195 ile gidiyorlar bunda.
Ne diyor?
Hem de yeni kasası 195 yapıyor. Ya dediğim gibi alt devirler falan ölü, o yüzden direkt böyle ani bir şekilde hızlanıp şey yapamıyor. CBR zaten her türlü saplıyor buna kalkışta falan.
Evet, fark bu kadar farklı zaten.
Bunun da size testini yapmış olduk. Yani MT25'i olanlar kendini ezik görmesin, R25'lere saplayabiliyorsunuz. Ama şu anda sadece kalkışta saplayabiliyorsunuz diye biliyorum. Ama bir eski kasa R25 gelir, içinizden geçebilir. Onu bilmiyorum. Eski kasa R25'ler yeni kasaya göre daha iyi gidiyor bu arada. Bunun da olma sebebini söyleyeyim size. Bu motorların daha kilometresi düşük, yeni çıktı piyasaya. Daha çok yol yapmadığı için motorda o kadar hızlı gitmiyor. Öyle bir saçma olaylar da var.
Ama motorunu teslim ettiği için teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum senden kardeşim.
Aynı şekilde onun kanalında da video izleyebilirsiniz arkadaşlar. Oğuzhan Muslu ile video gelsin gelsin dediniz. Nasip oldu.
Arkadaşlar bunu da test etmiş olduk. Belki soranlarınız falan vardır önceki videolarda veya merak edenleriniz vardır. Kalkışta MT25 mi R25 mi diye. Ben zaten motoru ilk kullandığımda anladım motorun daha seri olduğunu. Zaten size daha testini yapmadan söyledim. Hakan da bunu geçebileceğini düşünmüyordu. Ama ikisini kullandıktan sonra bu biraz daha hantal kalıyor. Bu motor çünkü ağır. Yani bütün şu granajlar falan arkadaşlar, farlar, bunlar bir fazlalık motora göre. Bunda hiçbiri yok. Yani nasıl motor iki kişi binersin daha yavaş gider, tek kişi gidersin daha hızlı gider. Aynı hesap aslında. Öyle yani. Kendinize çok iyi bakın. Bunu da şey yapmış olduk. Bir sonraki videoda arkadaşlar motorun ABS'sini iptal edeceğim ve nasıl iptal edildiğini de size göstereceğim. İptal etmesi çok basitmiş. İstediğiniz zaman da aktif edebiliyorsunuz, iptal edebiliyorsunuz falan filan. O şekilde kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hakan'ın benim motorumu test ettiği videoyu da izlemek için Hakan'ın kanalına girip video izleyebilirsiniz. Yorum atıp like atabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.
Bir süre oldu yoktum ortada, bir uzaklaştım ne olmuş ortama, geri geldim ben, gerek yok korkmana, Oğuzhan Muslu kim diye sormana. Tek tekerden sabıkalı, çekemeyen bebelerin aklı kalır. OM farkı bak bakalım, şarkıda bile sana fark atarım. Altında cıbırım alet nalet ediyorken beni ölümüne davet, onda birini yap varsa cesaret.